Merhabalar, Doğukan ben. Bugün sizlerle birlikte işletim sisteminin kurulumunu yapıp RDP yani uzak masaüstü yoluyla Windows sunucumuza giriş yapacağız. Şimdi öncelikle hizmet satın al dedikten sonra herhangi bir ürünü satın alıyorsunuz. Ardından ekstra eklemek istediğiniz özellikler varsa bunları belirtiyorsunuz. Burada sunucuyu kullanma amacınızı belirtmeniz gerekiyor. Devam et diyorum. Karşıma ürünün kendi fiyatı ek olaraktan %18 KDV eklenmiş fiyatını çıkartıyor karşıma. Devam et diyorum. Burada isterseniz kredi kartı, isterseniz de kredi bakiyeniz varsa, daha önce yüklemiş olduysanız kredi bakiyeniz, banka hesaplarımıza havale yaptıysanız banka hesabına havaleyi seçiyoruz. Fakat banka hesabına yapılan havalelerde destek talebi göndermeniz gerekiyor detaylıca. Nereden gönderdiniz, ad soyad nedir, miktar nedir gibisinden. Devam et diyorum. Kredi olduğu için uyarı geliyor bana. Onaylıyorum diyorum. Evet, ürünü başarıyla tanımladı sistem. Ürünlerim, hizmetlerim diyorum. Burada en son satın almış olduğum paket 1 Bronze Ryzen 9 3950X VDS'im geliyor. Yönet diyorum. Evet, önceki videoda belirtmiş olduğumuz gibi karşımıza panelimiz geldi. IP adresimiz, diskimiz, kullanmış olduğumuz trafiğimiz, kaç çekirdek olduğu sunucumuzun ve RAM miktarı. Kurulum yap diyorum. Ve buradan Windows Server 2019'u seçip rastgele şifre deyip yükle diyorum. Burada ben videoyu hızlandıracağım. Kurulum yaklaşık olarak 2 dakika civarında sürüyor. Evet, kurulumumuz tamamlanıyor, bitmek üzere. Ve görmüş olduğunuz gibi kurulumumuz tamamlandı ve sistem bize kullanıcı adımız ve şifremizi iletti. Akabinde şifremizi kopyalıyoruz. İsterseniz kullanıcı adını sayfayı yeniledikten sonra da karşınızdaki panele düşmüş bir şekilde görebilirsiniz. Ve evet, Administrator şeklinde yazıyor. Şimdi tek yapmanız gereken başlat menüsüne uzak masaüstü bağlantısı yazıp açılan pencerede kutucuğa sistemin bize iletmiş olduğu IP numaramızı yazmak.
IP numaramızı yazdıktan sonra daha fazla seçenek, başka bir hesap kullan, kullanıcı adımız. Ardından yapmamız gereken tek şey sistem bize vermiş olduğu parolayı yapıştırıp tamam tuşuna basmak. Çıkan uyarıda evet basıyoruz. Ve görmüş olduğunuz gibi sunucumuz açıldı. Buradan gerekli notlarımızı okuyabilir. Sistemimizin hız testini yapabilir. Gerekli programlardan eğer ki işinize yarayacak birkaç program varsa bunları kurabilir, çıkarabilir, silebilirsiniz.